Tanrı ile antlaşma yap. Tanrı ile bir antlaşmanın olduğunu biliyor musun? Ve bu Tanrı'nın seninle yaptığı bir antlaşma. Tanrı'nın antlaşması karşılıklı olarak her iki tarafında bazı şeyleri yapmasını gerektiriyor. Tıpkı diğer antlaşmalarda olduğu gibi. Ve bu antlaşmanın bir tarafında Tanrı bulunuyor. Allah. Ve Tanrı her şeye gücü yeten olduğu için kendi üzerine düşen kısımları tamamen kusursuz bir şekilde yerine getireceğinin garantisini veriyor. Tanrı'nın her şeye gücü yeten olması, antlaşmada üzerine düşen kısmı kusursuz bir şekilde titizlikle yerine getireceğinin teminatı. Burada senden istediği bazı şeyler var ve bu antlaşmanın maddeleri açık bir şekilde belirtildi. Gizli şeyler yok. Ezoterik, kimsenin bilmediği, sadece dünyada birkaç kişinin bildiği böyle şeyler yok. Açık bir şekilde Tanrı ile olan antlaşmanın maddeleri, her iki tarafın üzerine düşen şeyler, yapmamız gereken şeyler, Tanrı'nın yapacağı şeyler açık bir şekilde belirtildi. Ve bunun belirtildiği bir kitap var.